Merhaba, Açıköğretim Sistemi Gümrük Mevzuatı ders kitabının altıncı ünitesi olan Ekonomik Etkili Gümrük Rejimleri iki konusu ile karşınızdayım. Program süresince hariçte işleme rejimi, tanım, kapsam ve bazı temel kavramlar ve gümrük kontrolü altında işleme rejimi başlıklarını ele alacağım. Hariçte işleme rejimi, Türkiye Gümrük Bölgesi'nden serbest dolaşımdaki eşyanın geçici olarak ihracına ilişkin hükümlerin yeniden ihracat, işleme ve serbest dolaşıma tabi tutulduğu ve bu faaliyetlerden kaynaklanan ithalatın tam ve kısmi vergi muafiyetinin uygulandığı rejimdir. Kısaca eşyanın geçici olarak ihracı olarak da yorumlanabilecek olan hariçte işleme rejiminin gümrük mevzuatımızda iki ayrı işlem için kullanılan terim olduğuna işaret edilir. Birincisi, ülkemizdeki ham maddeleri işlenerek bir ürüne dönüştürmek amacıyla geçici olarak gönderip işleyerek ürün haline getirmektir. İkincisi ise makine ve teçhizatı tamir amacıyla yurt dışına ihraç etmektir. Hariçte işleme rejiminin temel amacı üretilmeyen ürünlerin ithalatı yerine Avrupa Birliği üye devletlerinin girdilerinden yapılan işlenmiş ürünlerin yeniden ithal edilmesi yoluyla döviz tasarrufu sağlamaktır. Ayrıca bu bağlama kapsamında onarım gerektiren ve yurt içinde onarımı mümkün olmayan veya satış sözleşmesi kapsamında ihracatçı tarafından onarılan malların onarımdan sonra vergi muafiyetinden yararlanarak yurda yeniden ithaline izin verilecektir. Hariçte işleme rejimi hakkında kararın ikinci maddesi rejimin kapsamının şu şekilde ifade eder. Bu rejim hariçte işleme rejiminin esaslarının belirlenmesine ve yönlendirilmesine ilişkin tedbirlerin düzenlenmesini ve yürütülmesini kapsar. Hariçte işleme rejiminde ihracata yönelik işleme faaliyetine konu olan serbest dolaşımdaki eşyanın Türkiye Gümrük Bölgesi'nden geçici olarak ihraç edilmesine ve bu faaliyetlerden kaynaklanan ürünlerin ithalat vergilerinden tamamen veya kısmen muaf tutularak serbest dolaşıma girmesine ilişkin hükümlerin uygulaması yer alır. Ancak bu rejim ihracata ödenen ithalat vergilerinin iadesine veya teminata bağlanan ithalat vergilerinin iptaline yol açan, ihracattan önceki nihai kullanımı nedeniyle tam muafiyet suretiyle serbest dolaşıma giren ve bu muafiyetin tanınması için yeterli koşulları devam eden, vergi indirimi gerektiren serbest dolaşımdaki veya tarım politikaları kapsamında vergi indirimi dışında mali teşvik sağlayan malların ihracına uygulanmaz. Rejimin amacı ise aynı kararın üçüncü maddesinde şu şekilde ifade edilmiştir.
Bu rejim serbest dolaşımdaki eşyanın işlenmek, tamir edilmek veya yenilenmek üzere geçici olarak ihraç edilmesi ve işlem görmüş ürünün tam veya kısmi muafiyetten yararlanarak serbest dolaşıma girmesinin sağlanması ile ithal edilen işlem görmüş ürünlerin aynısını veya benzerini üreten Türkiye'deki üreticilerin temel ekonomik çıkarlarının olumsuz etkilenmemesi kaydıyla ihraç eşyasının satışının teşviki amacıyla hazırlanmıştır. Bu rejimin amaçları şunlardır: Türkiye dışındaki ucuz iş gücü maliyetinden faydalanmak, Türkiye'de olmayan teknoloji ve kalite standartlarından faydalanmak, ithal edilen eşyanın tamirini üreticisinin yapmasını sağlamak, üreticileri üretimlerinde yerli ürün kullanmaya teşvik etmek, bu şekilde nihai ürün için ödenecek ithalat vergilerini azaltmak, rejim kapsamında çıkışı yapılan eşyanın tekrar Türkiye gümrük bölgesine girişi, serbest bölgeler hariç üçüncü ülkelere işlenmek üzere giden eşya ile işlem görmüş eşyanın kıymeti arasındaki farkın vergisi alınarak garanti kapsamında tamiri amacıyla yurt dışına gönderilen eşyanın yerine gelen eşyaların, serbest dolaşımda olan ve Türkiye'de serbest bölgelerde işlem gören eşyanın ithali tam muafiyet uygulanarak gerçekleşmektedir. Gelin şimdi harici işleme rejiminin nasıl çalıştığına dair bir örnek verelim. Türkiye Gümrük Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir hazır giyim firması kendi markası altında kendi pamuklu kumaşları ile ceket üretimi yapmaktadır. Bu firma teknolojik eksiklikler ve veya yüksek maliyetler nedeniyle ketenin mamul gömleğe dönüştürülme işlemlerinden biri olan boyama ve dikim işlemlerini gerçekleştirememektedir. Firmanın yaptığı araştırma sonucunda Bulgaristan'da hazır giyim üretiminin maliyet ve kullanılan teknoloji açısından daha uygun olduğu ortaya çıkar. Bu durumda Türkiye gümrük bölgesindeki şirket kendi iç çamaşırını üretir ve Bulgaristan'daki şirket kumaşın rengini ve bileşimini dekoratif bir giysi ürününü taşerona verir. Bu durumda kumaş üreten Türkiye gümrük bölgesinde yerleşik firma hariçte işlemeden faydalanması durumunda yarı mamul ham kumaş ürünlerini konfeksiyona işlenmek üzere geçici olarak Bulgaristan'a gönderecektir. Bu durumda da boya ve dikim dahil olmak üzere işlem görmüş eşya işlenen ürün ile ham kumaş arasındaki fiyat farkı üzerinden vergi ödenerek serbest dolaşıma sokulabilir. Serbest dolaşımda olmayan eşya ithalat vergileri veya ticaret politikası tedbirlerine tabi tutulmaksızın Türkiye gümrük bölgesi içerisinde kalite veya statü değiştirme işlemlerine tabi tutulur. Ve bu işlemler sonucunda elde edilen ürünlerin tabi oldukları gümrük vergileri üzerinden serbest dolaşıma girmesine izin verilir. Gümrük kontrolü altında işleme rejimi gümrük kontrolü altındadır. Bu şekilde elde edilen ürünlere işlenmiş ürünler denir.
Gümrük kontrolü altında işleme rejiminin başlıca avantajları şunlardır. İthalat vergilerine veya ticaret politikası önlemlerine tabi tutulmaksızın işçiliğe tabi tutulmaları söz konusudur. Serbest dolaşıma girişi sağlar, istihdamı artırmayı amaçlar. Vergilendirmede işlem görmüş ürünün vergi oranı üzerinden vergileme yapılır. Gümrük denetimli işleme rejimleri için onay veri işleme tekniği yoluyla sorumlu gümrük makamlarına yapılır. Başvurularda belirli koşulların sağlanması halinde talepler onaylanabilir. Gümrük idareleri rejime ilişkin hükümlerin doğru uygulanmasını ve yapılacak denetimleri kolaylaştırmak amacıyla rejime tabi tutulan ithal eşyanın miktarını işleme faaliyetlerinin izlenmesi ve ödenmesi gerekebilecek gümrük vergilerinin doğru hesaplanması için gereken bütün hususları kapsayan stok kayıtlarını tutmalarını veya tutturmalarını izin hak sahibinden ister. Gümrük kontrolü altında işleme kayıtları olarak bilinen bu kayıtlar programın doğru şekilde uygulanması için gerekli kontrollerin yapılmasına izin veren gümrük idareleri tarafından her zaman açık tutulur. Gümrük makamları işlemin başvuru sahibi tarafından ticari amaçlarla tutulan kayıtlara doğrulanabildiği durumlarda gümrük kontrollü işleme kayıtlarını dikkate alabilir. Eşyanın rejime giriş beyanı izin belgesinde belirtilen gümrük idaresinde yapılır. Gümrük gözetimi altında işleme prosedürlerine girmek için sunulan beyanname, normal usul kurallarına göre yazılı beyan ile düzenlenir. Beyannamedeki ürün tanımı ile izin belgesindeki ürün tanımı aynı olmalıdır. Rejime girişte mallar üzerindeki vergiler güvence altına alınmıştır. Rejimin ibrasında verimlilik oranının uygulanması yoluyla işlenmiş ürünlere tekabül eden ithal eşya miktarı veya gümrük idaresince onaylanmış bir işlem ya da kullanıma tabi tutulan değişmemiş eşya miktarı esas alınır. Üzerinde değişiklik yapılmamış mal veya izin belgesinde belirtilene göre işlemin herhangi bir ara aşamasında bulunan ürünlere gümrük vergisi tahakkuk ettirilirse gümrük vergisi tutarı o tarihteki cari vergi oranı ve diğer vergiye tabi oranlar üzerinden hesaplanacaktır. Gümrük kaydı ithal eşyasının gümrük kontrolü altında işlendiğine dair bir beyanın tescili sırasındaki vergi oranı ve diğer vergilendirme unsurlarına istinaden yapılır. Bu rejimi sona erdiren gümrük gözetimi altında işlem gören eşya için serbest bırakma beyannamesi izin belgesinde belirtilen gümrük idarelerinden birine verilir. Sistemin sona erdirilmesi için verilen beyan tabi olduğu izin verilen ve gümrükçe onaylanmış işlem veya kullanıma ilişkin kurallara göre yapılır.
Gümrük gözetiminde işleme prosedürlerine tabi olan eşyanın işlenmesinden kaynaklanan, ekonomik açıdan değerli işleme faaliyetleri yoluyla elde edilen birincil işlenmiş ürün dışındaki temel ürünler tasfiyeye tabi tutulabilir, tekrar ihraç yapılabilir, mahrece iade edilebilir, imha edilebilir. Bu programda Açık Öğretim Sistemi Gümrük Mevzuatı ders kitabının altıncı ünitesi bağlamında hariçte işleme rejimi, tanım, kapsam ve bazı temel kavramlar ve gümrük kontrolü altında işleme rejimi başlıklarına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.